Awake for days,
so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night.
İhtiyar Bey, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizi gördüğüme çok sevindim.
Ben de seni gördüğüme çok sevindim Yavuz. Buraya seninle bir şey konuşmaya geldim. Sence ne olabilir?
Acaba tahmin ettiğim şey mi?
Hayır değil ama benzeri. Bir de bir şey diyeceğim. Bir şey ısmarlamıyor musun ya?
Garson yok. Burada sadece biz bizeyiz İhtiyar Bey.
Anlıyorum. Ben zaten birazdan kalkacağım. Seninle de konuşacağım şey şu Yavuz. Masa yeniden oturacak. Yani senin anlayacağın dilden konuşayım. Masa yeniden ayağa kalkacak. Bunu kim yapacak dersin?
Siz mi İhtiyar Bey?
Aynen öyle Yavuz. Aynen öyle. Bu arada kusura bakma, sesim çatlayıp çatlayıp duruyor. Evet, ben artık kalkayım Yavuz. Görüşecek diğer arkadaşlar var malum. Görüşürüz.
Görüşürüz İhtiyar Bey.
Hoş geldin İhtiyar Bey. Nasılsın, iyi misin? Seni gördüğüme çok sevindim vallahi. Teşekkürler, teşekkürler. Arkadaşın Yaman nerede? Onu hiç buralarda göremedim de. Efendim, onu yurt dışına yolladım. Azıcık tatil yapsın yani, değil mi? En azından biriniz burada. Her neyse. İyi yapmışsın, iyi. Neyse, sana anlatacaklarım var Deniz. Buyurun İhtiyar Bey. Dinliyorum. Pür dikkat. Dinliyorum.
Seni sevdim çocuk. Ama sana anlatacağım şey biraz tatsız. Biraz da sevindirici. Neyse, şimdi sana anlatacağım şey şu. Masa tekrar toplanıyor Deniz. Ve ayağa kalkıyor. Sen de bu üyelerden biri olacaksın. Zaten benim gölgem size korumalık yapıyordu. Bunu zaten sen de biliyorsun. Benim kılıcım olmak ister misin? Benim gölgem var zaten. Sen de benim kılıcım olmak ister misin? Ama eğer olursan ne istersem yapacaksın. Bunu da bil. Daima sizinleyim efendim. Sizin yanınızdan ayrılmayacağım. Sizin emirlerinize uyacağım. Siz ne emrettiyseniz onu yapacağım. Hiç merak etmeyin. Hiç de kuşku duymayın. Çünkü ben bunları yapacağım. Siz emredin, ben de yapayım. Öyleyse artık sizin kılıcınızım. Öyle mi? İhtiyar Bey. Evet Deniz. Artık benim kılıcımsın. Kusura bakma, bir an sesim çatlayabiliyor. Neyse, şimdi bunu geçelim. Artık benim kılıcımsın. Beni o Jackie gibi hem koruyacaksın hem de verdiğim emirleri yerine getireceksin lan. Anladın mı? Hem zaten sen merak etme, ben senden kuşku falan duymuyorum. O yüzden seçtim ya seni kılıç olarak. Yanımda kalmanı, emirlerime uymanı falan. Akıl var, mantık var yani. Ve ben mantığımı kullandım. Değil mi Deniz? Öyledir ihtiyar bey. Ben buna karışamam ki. Doğruluğunu, yanlışlığını falan ben bilemem ki. Artık sizin kılıcınızım. Sizi ne pahasına olursa olsun koruyacağım. Ve emirlerinizi yerine ne pahasına olursa olsun getireceğim.
Size peki ne diyeyim efendim? Patron mu yoksa aynı şekilde böyle işte efendim ya da ihtiyar bey mi diyeyim? Evet Deniz, gelelim diğer meseleye. Sen bana sadece efendim de yeterli olacaktır. Bir de artık Yavuz üyeler içerisinde sadece ve benim hiçbir şeyim. Sen kılıcım olarak onunla savaşta olduğun için ve Yaman, sen ve artık ben ve Jackie de artık onunla savaştayız. Bir de kılıcım olduğu için sadece efendim demeni istiyorum senden. Neyse ben artık buradan ayrılıyorum. Görüşmek üzere, kendine iyi bak. Bay bay. Tamamdır efendim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Jackie'ye de selamlar.